Benim de sana tavsiyem bok ye.
Balon patladı arkadaş. İstanbul'da bir şey yok. Senin artık Cumhurbaşkanlığı hayalin bitti.
You can't break me, never make me bust us off the beats. This outlaw style got a brother off the
Yazın Ahmet Çakar at sineğini katletti. Hocam hayvan. Yapma hocam. Allah.
Benim de sana tavsiyem bok ye.
Bir defa düzensiz göç adı konmamış bir istiladır.
İstila olacakmış. Kim neyi istila yapacak ya? Biz P K K'ya istila yaptırtmadık. P Y D'ye istila yaptırmadık. Yapmaya çalıştık.
Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızı da burada tazimle anıyor. Rabbimden hocamıza
Wherever we go.
yetmiş tane hurun olacak ya. Hap kullanmayacaksın abi. Anladın mı? Macun, no oğlum macun lan samırsak suyu geliyor demeyeceksin, anladın mı? Telafi usulü diyor,
Geçer, daha nice
Affedersin top sektireceğiz ya.